Merhaba arkadaşlar. Bugün size Mithat Alam Eğitim Vakfı'nın lisansüstü sinema eğitim bursundan bahsetmek istiyorum. Mithat Alam Eğitim Vakfı, Türkiye'de sinema sanatı ve kültürünün gelişmesine katkıda bulunmak amacıyla iki bin sekiz yılında kurulmuş bir vakıf. Bu doğrultudaki öncelikli hedefleri sinema alanında lisansüstü eğitim almak isteyen öğrencilere burs vermek ve Boğaziçi Üniversitesi Mithat Alam Film Merkezi'nin sürekliliğini sağlamak. Lisansüstü sinema eğitim bursu, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan ve yurt içi ya da yurt dışında lisansüstü düzeyde sinema eğitimi almaya hak kazanmış lisans sahibi ya da lisansını bitirme aşamasında olan veya halen sinema alanında yüksek lisans eğitimine devam eden öğrencilere veriliyor. Sinema eğitim bursu sadece sinema, yani yönetmenlik, senaryo yazarlığı, görüntü yönetmenliği, yapımcılık, film çalışmaları ya da bunların hepsini veya birkaçını içeren bir programda lisansüstü eğitimi alacak olan öğrencilere verilen bir burs. Burs Komitesi ve Yönetim Kurulu, Boğaziçi Üniversitesi veya diğer üniversitelerde eğitim görürken Mithat Alam Film Merkezi bünyesindeki projelerde faal olarak yer almış adayları dikkate alıyor. Burs Komitesi ve Yönetim Kurulu, üniversitedeki lisans eğitimini bitirmek üzere olan veya yeni tamamlanmış öğrencilere öncelik tanıyabiliyor. Lisansüstü eğitim bursuna yılda sadece bir kere başvuru yapmak mümkün. Yurt dışında sinema yüksek lisans eğitimi almaya hak kazanan adayların başvuruları her yıl on beş Mayıs'ta on beş Haziran tarihleri arasında kabul ediliyor. Türkiye sınırları içinde sinema yüksek lisans eğitimi almaya hak kazanan adaylar içinse başvuru tarihleri bir Eylül ile bir Ekim tarihleri arasında belirlenmiş. Belirtilen tarihlerden önce ya da sonra yapılan başvurular kabul edilmiyor. Yurt dışında eğitimine devam edecek olan adayların Ağustos-Eylül döneminde başvuru yapmaları mümkün değil. Aynı şekilde Türkiye'de devam edecek olan adayların da Mayıs-Haziran döneminde yapacağı başvurular dikkate alınmıyor. Yurt içi ve yurt dışındaki belli başlı üniversitelerde lisansüstü düzeyde sinema eğitimi almaya hak kazanan ve eğitimine henüz başlamamış olan adayların başvuru sırasında resmi kabul belgesi sunması zorunlu. Halen sinema alanında yüksek lisans eğitimine devam etmekte olan adayların ise başvuru sırasında okuldaki başarı durumunu gösteren transkript veya üniversiteden alacakları benzeri resmi yazılı belgeyi sunmaları gerekiyor. Resmi kabul belgesi yanında bursa ilk defa başvuracak olan adayların resimli kimlik belgesi, T C kimlik belgesi, C V, bu da maksimum iki sayfa olması gerekiyor ve sinema ile olan ilişkileriyle Neden sinema alanında lisansüstü eğitim aldıklarını veya almak istediklerini ve hedeflerini açıkladıkları kişisel görüşü de sunmaları gerekiyor. Başvuruları kurum kendi web sitesi üzerinden doldurulacak form ile alıyor. Karar aşamasında burs komitesi adaylarla yüz yüze görüşerek mülakat yapıyor. Başvuru formunda belirtilen bilgilerin teyit edilmesi için vakıf tarafından bir aile veya ev ziyareti yapılması gerekebiliyor. Lisansüstü sinema eğitim bursu karşılıksız ve sadece bir sene için veriliyor. Bu burs okul ücreti ve veya yaşam masraflarının tamamını karşılamaya yönelik değil. Burs miktarı burs alacak adaylar burs komitesinin yapacağı değerlendirme sonucu yönetim kuruluna öneriliyor. Yönetim kurulu burs komitesinin önerilerini, adayların maddi durumlarını, başarılarını dikkate alarak bursiyer seçim ve burs miktarları hakkındaki nihai kararı veriyor. Mithat Alam Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu'nun önceliği adayların okul ücretlerine katkıda bulunmak. Daha fazla detay için ilgili linki her zaman olduğu gibi videonun açıklamalar kısmında yine buluyor olacaksınız. Başvuracak olan adaylara şimdiden başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.